Bak son soru okuyorum.
Hı, oku bakalım.
Açıları ve kenar uzunlukları eşit olan çokgenlere ne ad verilir? A çokgen, B üçgen, C düzgün çokgen, D dörtgen.
Sence?
Bilmiyorsun değil mi?
Yani şimdi tam hatırlayamadım ama çokgen mi?
Hayır, düzgün çokgen denir. Senin matematiğin benden de betermiş anne.
Yerim seni ben. Fatih abim geldi herhalde. Ay. Serhat.
Merhaba.
Merhaba.
Öylesine uğradım.
Öylesine uğradı.
Ya baban galiba böcekleri bulmuş. Ya hiçbir şekilde dinleyemiyoruz. Sana bir şey söylediler mi?
Burak uğradı sadece, biraz sıkıştırdı ama ben bir şey söylemedim.
Serhat amca!
Oo koca adam, ne haber? Nasılsın bakalım?
İyiyim de hani seninle helikopter uçurmaya gidecektik?
Gideriz tabii. Ne zaman istersen gideriz.
Şimdi, şimdi istiyorum.
Şimdi mi?
Oğlum.
Gel bakalım.
Nasıl çalışıyor ki bu?
Bu da sağa sola götürüyor. Bakalım parka gidince anlayacağız. Parkta deneyeceğiz, göreceğiz. Hadi gidelim mi? Hadi al bakalım.
Olmuyor. Ne yaparsak yapalım o şeytan herif hep bizden bir adım önde.
Hayır baba. Ertan oraya Sait'le geldi. Başından beri temkinli davranıyordu.
Temkinli olacak tabii. Ekmek almak için gelmedi.
Ya bahsettiğim şey o değil. Bunun bir tuzak olduğunu biliyor diyorum sana. Ben sana ne demiştim? Eğer Ertan oraya gelmezse veya bizden önce adamlarıyla orada olursa Fatih köstebektir demiştim. Bak haklı da çıktım.
Saçma. Bir kere Ertan bizim orada olduğumuzu bile bile gelmez, bu bir. Oraya komandolarla geleceğimizi bildiği için de tuzak kurmaya kalkmaz. Bu da iki.
Görmek istemiyorsun değil mi? Bak sen o gözlerini ne kadar kapatırsan kapat. Fatih bize ihanet etti.
Beceriksizliğine bahane arama Burak.
Beceriksizlik. Beceriksizlik he? Peki baba. Peki. Umarım ben yanılıyorumdur. Umarım Fatih seni benden daha az üzer.
Hadi bakalım. Evet, başla bakalım. Evet. Ver bakalım. Hadi dene bir daha.
Ne oldu şimdi? Bozuldu mu bu?
Yok, galiba pilleri bitti.
Tamam artık zaten. Biz de gidelim artık.
Olur mu canım, ne güzel uçuruyorduk. Pil alıp yeniden uçurmaya devam edebiliriz değil mi?
Bir ev bulmuştum bugün, ona bakmaya gideceğim.
İyi tamam. Hadi bırakayım sizi.
Yok yok, hiç gerek yok, biz yürürüz.
Olur mu canım? Hadi.
Tamam.
Hadi gel Umut. Hoppa. İyi, haftaya yine gelirim. Baktım olursa uçururuz. Oldu mu?
Oldu.